Ülkemizdeki cezaevlerinin koşulları son derece yetersizdir ve kötüdür. Ve bununla beraber şu anda cezaevlerimizin doluluk oranı %150 civarındadır. Yani cezaevleri balık istifi gibi hınca hınç üst üste yığılmış insanlarla doludur. Mahkum ve tutuklular yatacak yerleri olmadığı için sırayla nöbetleşerek uyumaktalar. Bu insan hakları açısından kabul edilebilir bir durum değil. Bu mahkum ve tutuklular şu anda bu şekilde kötü koşullarda oldukları gibi ekonomik kayba da sebebiyet vermekteler. Bu sebeple kısmi af çıkartılmalı ve bu vatandaşlarımız ekonomiye kazandırılmalı. Bize göre cinayet işleyen katiller hariç herkes affedilmeli ve ekonomiye kazandırılmalı. Ve cezaevleri koşullarımız Avrupa standartlarının üstüne çıkarılmalı. Çünkü biz insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışında olan bir devletiz.